Merhaba değerli YouTube kanallara, merhabalar arkadaşlar. Trabzonspor Beşiktaş tepki videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, derbi ee, maç başladı bu arada. Ben Beşiktaş'ı kazanacağını düşünüyorum. Hadi fazla söz uzatmadan Trabzon Beşiktaş derbisine geçiyoruz.
Rafa Silva. İki teknik adam
Abi şu Van Bronckhorst'ı ya abi, adam geldiği günden beri hep aynı polo yakayı giyiyor ya, koyu lacivert. Abi şu Van Bronckhorst'a bir tane tişört alın, gözünüzü seveyim ya. Adam geldiği uçakta bile aynı vardı, aynısıydı polo yakalı, koyu laci. Adam her maç aynı abi, bırak bu totemi motemi ya. Ne totemi şu adama Allah aşkına, şu adamı bir alışveriş merkeze götürüp birkaç tişört tişört alın lan şu adama. Bu Bronckhorst ne lan başka?
Boşa çıkarken şimdi aradan
Bu ne abi? Şu adama biraz tişört tişört alın ya.
top dışarıda.
Adam geldiğinden beri aynı tişörtle çıkıyor lan sahaya. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Alın şu adama bir tişört.
Pedro Malheiro.
Yani bana göre Visca'nın, yani kusura bakmayın da Visca'nın nesini uyarıyorsun ya?
Oyuncular.
Rafa Silva'ya yapılan müdahale sarı kart kardeşim.
Sakatlığı var Rafa Silva'nın.
Visca'nın neyini uyardın ki sen? Şans alan. Bana göre sarı kart. Bana göre sarı kartı es geçtiler baba. Adam arkadan müdahale ya. Ne uyarması?
Sağlık ekibi oyun alanında.
Neyin uyarısı? Ha, harbiden var ya, bu futbol izlemek istemiyorum ya. Yani pozisyonu tekrar izleyeyim. Of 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 of.
Sert müdahalelere kalan bir isim.
Direkt abi direkt. Adama direkt topunun üstüne basıyor.
Rafa Silva.
Sarı kart. Direkt sarı kart. Es geçtiler.
Faulü değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Yani abi rakip de olsa doğruyu söyleyeceksin. Rakip de olsa doğruyu söyleyeceksin. Ne uyarısı ya? Vardan bir uyarı gelebilir belki arkadaşlar. Vardan ya kırmızı kart bile desem bana kızmayın yani. Abi arkadan direkt müdahale basıyor ya. Ya bak bak.
Var incelemesi. Evet, izle önerisi.
Kırmızı kart bile olabilir.
Geldi Ali Şansalan.
Bu hakem filan değil arkadaşlar yani.
Diyor.
Yani kırmızı kart bile olur.
Şansalan.
Adam arkadan müdahale baba basıyor adama ya. Topla alakası yok. Futbol içinde kalalım ya. Oo. Neyin uyarısı? Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Potansiyel bir kırmızı kart.
Kırmızı kart baba.
Rolü faul oyu şüphesiyle Ali Şansalan.
Kırmızı kart baba.
Kırmızı kart.
Yani orada da o hareket yapılmaz Visca.
Edin Visca.
Yani tehlikeli bir bölgede değil. Sen adama niye giriyorsun abi?
Kaybetti Şenol Güneş.
Kırmızı kart baba. Kimse burada hayır abi hiç itiraz etmeyin. Kırmızı kart. Potansiyel direkt kırmızı kart. Ben daha uyardığımda söyledim. Ben daha uyarırken söyledim. Kırmızı kart.
Bardhi ortayı yaptı. Kafa!
Oo!
Derbide on kişi oynayan Trabzonspor Okay'la buldu golü.
Oha! Trabzon golü buldu.
Uçtu.
Ama iyi başladı Trabzon.
Çok şık bir kafa.
Güzel attı.
Enis
Duran toptan buldu Trabzonspor.
Okay kafayı vurdu. Trabzonspor'u öne geçirdi.
Harbiden Enso attı Trabzonspor. on kişi kalan Trabzon. Harika bir orta Enis'ten.
Mario'nun ortası.
Okay harika bırakmış.
İçinde Okay'ın müthiş kafası.
Güzel attı Trabzon. Harbiden on numara beş yıldız. Çok klas.
Trabzon'da Trabzonspor derbide bir sıfır önde.
On, ama Trabzon on bir kişiyken de iyi oynuyordu. on kişiyken de iyi oynamaya başladı. Trabzon iyi hazırlanmış bu maça.
Elinden geleni yapıyor burada. Salı köşeye doğru ama yetişmeyi
Trabzon'a bak. bir sıfır. Beşiktaş'ta şok.
Şenol Güneş'in sevinci, ekibinin mutluluğu bu golün ardından ekranlarınıza yansıdı.
Güzel attı Trabzon.
Da devam ediyor Rashica bu dakikada çevirdi ortaya Rafa Silva gol pozisyonu, kaleci Uğurcan müthiş çıkardı köşeden.
Aha. Uğurcan'a bak sen.
Vurdu. Uğurcan çeldi topu.
yüzde yüzlük pozisyonu kaçırdı Beşiktaş. Uğurcan Çakır Beşiktaş maçlarında gerçekten devleşiyor bu adam.
Gole yaklaştı an Beşiktaş. Yine Rashica, Rafa Silva ile ikiye bir. Rashica kurtardı.
Beşiktaş bu golü atmalıydı.
Musrati ceza sahası. Yine Rafa Silva.
Uğurcan çok iyi çıkardı yalnız. Müthiş.
Kendisini geçmesine izin vermedi Uğurcan kalesinde devleşti.
Uğurcan Çakır Beşiktaş maçlarında her zaman olduğu gibi yine kalesine devleşti. Rafa Silva ve Uğurcan Çakır.
Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. İçerisi kalabalık. Svensson yaklaştı ceza sahasına. İkiye birde başarı var. Şimdi Gedson Fernandes ve gol!
Attı Beşiktaş.
Gedson Fernandes!
Güzel attı Beşiktaş. İnanılmaz paslar.
Topu ağlara yolluyor Beşiktaş.
Çok güzel tiki taka paslar Beşiktaş'ta.
Beraberliği tabeladan sonra. Gedson Fernandes.
Güzel attı Beşiktaş. üç dakika önce Rafa Silva'nın kaçırdığı pozisyonda güzel bir tek pas Gedson Fernandes.
Şık paslaşmalar izledik. Pas örgüsünü böyle kurdu Beşiktaş. Svensson Gedson Fernandes'den gol.
Güzel attı Fernandes.
Trabzonspor bir, Beşiktaş bir.
Pası veren kim? Son pası veren kim? Onu göremedim.
Uğurcan'ı böyle geçiyor Gedson Fernandes.
Rafa Silva, Svensson. Baba bu Rafa Silva başka bir level ya.
Bu sezon kalesindeki ilk golü görmüş oldu Trabzonspor.
Bu harbiden bu Rafa Silva'yı kıskanıyoruz baba ya.
Gedson Fernandes de ligdeki ikinci golünü kaydetti derbide.
Harbiden bu Rafa Silva'yı Fenerbahçe'de görmek isterdim yani. Harbiden müthiş bir transfer. Gerçekten bir Fenerli olarak Rafa Silva'yı kıskanıyorum kardeşim. Ne yalan söyleyeyim ya.
on kişi oynayan Trabzonspor karşısında baskısını son dakikalarda daha da arttırmıştı Beşiktaş.
Gerçekten iyi paslaşmalar Svensson, Rafa Silva ve finalde Gedson Fernandes. bir bir. Bu maç böyle biter mi?
Tehlikeli pozisyonlara girmeye başlamıştı ve Gedson'la da golü buldular.
Bence böyle bitmez. Bakalım. Gönül ister böyle bitsin. Ama Beşiktaş ivmeyi yakaladı.
Joao Mario, Rafa Silva geldi Beşiktaş.
Beşiktaş ivmeyi yakaladı. Son on dakikadır Beşiktaş geliyor.
Immobile. Rafa Silva, Masuaku'ya atladı. Immobile atladı. Joao Mario ve Uğurcan. Aman aman aman. Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarı.
Joao Mario'dan müthiş bir şut. Kaleci aynı güzellikte çıkardı.
Giden top. İşte bak.
Uğurcan Çakır kurtarışlarına devam ediyor.
Uzanıyor Uğurcan. Böyle tokatladı korneri. İlk Maçında gole yaklaştı Joao Mario.
João Mario da kaliteli bir oyuncu. João Mario da kaliteli bir oyuncu. Beşiktaş yokluyor.
Köşe vuruşu Beşiktaş şans alan ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bir bir Trabzon kırmızı kart gördü. Akabinde golü buldu ve hemen karşılığını verdi Beşiktaş. Bu maç bir bir bitmez, ben öyle düşünüyorum. Ee, seyir keyfi yüksek bir maç. İkinci yarı goller gelir diye düşünüyorum. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim.
Masuaku'ya. Masuaku yerden çevirdi. Nefis bir dokunuş Uğurcan, müthiş kurtarış. Rafa Silva. Çok seyirli bir dokunuş geldi.
Baba mükemmel bir hareket Rafa Silva.
Müthiş bir kurtarış Uğurcan'dan. İnanılmaz bir pozisyon.
Uğurcan Çakır aynı güzellikte kurtarıyor.
Ve bu kurtarış. Çok inanılmaz bir refleks. Uğurcan.
Uğurcan'a bak sen, iki oldu bu, iki hatta üç.
Harika bir dokunuş. Ağlara gidiyordu top.
Oo, iç, resmen içeriden almış topu ya. İçeriden almış derken hani geçmedi çizgiyi tabi ama artık gol dediğimiz anda öyle bir girdi ki Uğurcan Çakır abi. Harbiden adam prime dönemlerini açıyor Beşiktaş maçlarında ya.
Sakatlığı var Uğurcan'ın.
Rafa Silva'nın da yalnız var ya. Çok güzel, çok güzel topuk, temiz topuk.
Müthiş bir kurtarış gerçekten de.
İki güzel hareket izledik şu anda.
Son zamanlarda gördüğümüz en iyi kurtarışlardan biri olduğu kesin.
E, harbiden öyle yani. Gerçekten iyi bir kurtardı Uğurcan Çakır.
Ters ayakta yakalanmasına rağmen çok seri bir şekilde sıyrıldı
Beşiktaş bu arada akın akın gelmeye devam ediyor. Beşiktaş golü bulabilir seksene kadar.
Avusturya maçında yaptığı
E, kontratakla çıkmaya çalışıyor Trabzonspor. Tabii ki bir bir bitse bizim işimize gelir ama bu maçta bir gol daha olur diye düşünüyorum.
kurtarışta, o mükemmel kurtarışta hafızalarda. Mario
Yani ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, hakem biraz Trabzon'dan yana takdir haklarını kullanıyor. İki kere Beşiktaş'ın atağını kesti hakem. Ee, bir e, Banza yerde yatıyordu tamam ama Beşiktaş ataktaydı. Atağı durdurdu. Hemen iki üç dakika sonra da Rafa Silva ile atağa kalkmış. Çok güzel bir topuk pası yaptı Rafa Silva. Ulan avantaja bıraksana. Durduruyor. Beşiktaş'a faul veriyor. Bu ancak Türkiye'de olur kardeşim. Şu hareketi yapacaksın.
savunmada Denswil.
Zaten top Beşiktaş'ta. Rafa Silva'nın topuk pası hatırlayanlar hatırlamışsınızdır pozisyonu. Rafa Silva topuk pası yapıyor. Beşiktaş atağa kalkıyor. Hakem maçı durduruyor. Beşiktaş'a faul veriyor. Önceden var. Lan zaten top Beşiktaş'ta.
Ya da
Trabzon faul alsa tamam anlarım.
karşılaşmada
Yani ben bir Fenerli olarak ben bile sinirlendim. Kimse kusura bakmasın ama hakem resmen Trabzon'un puan alması için uğraşıyor.
ortaya koydu.
Bu benim kendi düşüncem.
Trabzon
Ee, Beşiktaş'ı da durduruyor hakem. Yani bu iki pozisyonun bende izahı yoktur baba.
bırak.
Hele ikinci pozisyonun hiç izahı yok. Top zaten Beşiktaş'ta. Avantaja bıraksana. İşte Türkiye'de futbol niye ilerlemiyor? Ondan sonra Avrupa'da niye başarılı değiliz? Ondan sonra Avrupa hakemleri niye bize sürekli kart çıkarıyor? E olmaz abi. Olmaz. Bırak adam gole gidiyor.
Şaka gibi.
Dakika seksen üç. Son düdük geldi değerli izleyiciler. Derbide kazanan yok. Trabzonspor bir.
Evet, Trabzonspor bir, Beşiktaş bir. on üçüncü dakikadan beri on kişi oynayan Trabzon'un mücadelesini tebrik ediyorum bu arada. Beşiktaş bana göre çok iyi oynamadı. E, rakibi on üç kişi, e, rakibi on kişi, on üç kişi diyoruz. Rakibi on kişi kalmasına rağmen e, bana göre fırsatı değerlendiremedi Beşiktaş. Bana göre kötü oynadığını düşünüyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum ki e, demin de söylemiştim. Hakem Trabzon'dan yanaydı. Biraz değil, bana göre yanaydı. Özellikle iki pozisyon Rafa Silva'nın yani avantaja bırakılacak pozisyonda maçı durdurması enteresan. Gerçekten enteresan. İki pozisyonda Beşiktaş'ı kesmesi enteresandı. Neyse, bu skor tabii ki Fenerbahçe'ye yaradı arkadaşlar. Hepinizden bol bol yorum ve abonelik bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.